Serhat tipini yüzüne ciddiye alamıyorum. <laughs>
Hmm.
Evet. Bir. Çok yakın.
Önümüzde.
Hop Ekrem abi fazla zıplayamıyor. Ağırlığından dolayı.
A lot of teams won by prioritizing teamwork.
Evet. <laughs> Serhat'tan güzel bir duvar. Sağ tarafımızda adamlar var.
Girdiler içeriye.
Aynen gördüm.
Oo çok hasar yedim.
Çatıdan sıkıyor adam. Önüme düştü salak. Öldüm ben.
Burada bir tane...
Arkadan başka sarı takım vurdu beni.
Oğlum bu ne lan?
Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle bir gerizekalılık yok ya.
Kasayı açtılar herhalde.
Alsın A'ya götürüyor. Gidelim A'da onun işini bitiririz.
A'ya mı? Tamam.
Vazgeçti A'dan galiba. Aynen
B'ye de.
Aynen.
B'ye gidiyor.
Aynen önümüzde yine.
O hayvan kim? Kesin Serhat. <laughs>
Önümde. Nereye gitti kasa? Üst katta.
Gelmeye çalışıyor hala. Ben onu yukarıda bekliyorum. Hallettim onu. Kasayı ele geçiriyorum.
Tamam.
Ayak geçiremiyorum. Vurdular beni. Arkadaşını kaldırdı. Siz gelememişsiniz ki.
Geliyorum canım. Gelmeye çalışıyorum da.
Ha?
Üst katta mı kaldı? Aynen.
En üst katta. Ben doğdum geliyorum.
Hmm.
Ben yine aşağıda mısın?
Evet. Aşağı düşürdüm birini. Ninja var.
Adam ışınlandı gitti.
Allah ya. Oğlum nasıl çıkacağız lan biz buraya?
Bizden var mı? Patlat şurayı. Alttan vur B'ye. Düşsün aşağıya.
Düşürdük aşağı da alttan bize de kılıç ustası geldi.
Vuruldum ben. Hocam hala gelememiş.
Geldim de canım az, görmüyor musun?
Bekle abi bir yerde. Canım doluyor. Göstermesin keşke. İyi tamam güzel.
Az kaldı İsmail süresi.
Şeye attı. Yanıcı madde attılar yukarıya. Çıkamıyorum ki.
Ben doğdum geliyorum.
Ben de doğdum arkandayım.
Açtım içeriye girişi.
Birisi var burada. Yanıcı attı birisi. Yanıyoruz.
Kasayı alacaktım, adam sıkıyor.
Üf.
Canım kalmadı.
Ben de ölürüm ama onları da öldürürüm.
Kasa gitti.
Evet. Cash out oldu.
Binanın ağzına tükürdüm. Kasayı en alt kata kadar aldım.
2 numara.
Hı hı. Birileri daha geliyor 2 numaraya.
Adam burada.
Açtım orayı. İpten çıkıp gir içeriye.
Adamlar burada. Bas Ahmet, bas Ahmet, bas.
Rap koydu buraya.
Amına kodumun ninjası seni. Allah.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Zehir attılar. Geri kaç. Zehir attılar. Geri kaç.
Hala sıkıyor.
Adam arkanda.
Sıkıyor abi, ne yapayım?
Allah.
Tamam, cash out'ta yakalayacağız.
Ben öldürüyorum, onlar beni öldürüyor.
Kasa boşta şu anda hala.
Alıp götüremiyorlar, mevzu çıkıyor.
Yok. Kasayı aldı gidiyor.
Nereye gidecek? Cash out olarak. Güzel bir roket atar attım oraya. Serhat bir yerde pus canını doldur diyecektim ki.
Ağızlarına sıçtım. İki kişiyi aldım orada.
Aşağı inip seni almaya çalışacağım. Alabilirsem işte.
İsmail hocam kaldırıyor beni.
İsmail abinin yanına inmeye çalışıyorum. İndim.
Al kasayı.
Kasayı aldım, kaçıyorum. C'ye gidiyorum.
C'ye mi gidiyorsun?
Götüme sıkıyorlar.
Bana da sıktılar.
Çık şuradan hadi amına koydum karakteri.
Aha C benim ev.
We're at the end of this game show event. What a spectacle!
Şimdi bu evi ölümüne korumamız lazım.
Tamam geliyoruz.
Geldiler, etrafımdalar.
Gördüm.
Arkamdalar.
Gördüm.
Vurdular beni kasanın yanında.
Geliyorum seni kaldırayım.
Adam arka bahçede. Etrafı kolluyor. Ön camından bakacak şimdi içeriye. Aha. Ne yapıyorsun öyle?
Bariyer bariyer koyamadım ya.
O elindekinin bariyer olduğuna emin misin?
They looked a bit jet-lagged out there.
Hı hı.
Kasa hala bizde galiba.
Bizde.
Bizde de adam çeviriyor. Dibinde görmüyor musun?
Evet çevirdi.
Çevirdi.
Oğlum bu mor takım nerede?
Patlatıyorlar, bir şeyler oluyor.
Sarı takımı hiç halt edemedi.
Yanıcıyı falan alalım götürelim.
Alıyorum zaten, götürürüm şu an.
Kasayı yakmayın, etrafı yakın. Kasayı yakarsanız biz de içeri giremeyiz.
Taret var burada. Taret var.
Biri bana sıkıyor. Taret. Taret indirsenize.
Hallettim, tareti patlattım.
Kasayı ele geçiriyorum.
Tamam.
Kasayı ele geçirdim.
Tamam, kasa nerede?
Şöyle.
Etrafına bombalar koyayım. Görünmez geldi. Geldiler, dışarıdalar.
Gördüm.
Taret koydular.
Ben de koydum.
Gelmiş bıçaklıyor götümden.
Ananı avradını.
Adam ağzına sıçtı.
Ay ya hiç sorma ya. Hiç sorma ya.
Bir saniye geç de olsaydı iyiydi. Aha kasa bizde, zehirlediler.
Aha zehirledi. Trap de işe yaradı.
İsmail amcamın şeyi zıplattı onu.
<laughs> Hadi.
Evet.
Evet işte bu be. Hadi.
Tareti koydum ya dibine.
Evet.
Çok iyi oldu. Hadi
Sıradaki.
3.
3 numara. Ne oluyor lan?
<laughs> Gaza geldim abi.
Hemen önümüzde Ahmet.
Evet gördüm.
Burada.
Sakin ol.
Taret koyayım mı altına?
Yok, parayı alıp gideceğiz.
Parayı alıp gideceğiz. Gitmeye çalışacağız. Şu
Geliyorlar.
Tamam.
Aldım.
Ahmet.
Nereye? A'ya.
Kapının önünde öldüm ben. Gelenleri engellemek için birini vurdum.
Tamam, ben seni kaldıracağım.
Lan ben de öldüm anasını satayım. Aşağı atladık yanlışlıkla.
İsmail aşağı düşmüş. Parayı al İsmail'ce. Aha.
Ya ağzına sıçtımın
Tamam.
Tamam, onlar parayı götürsün, biz onları
şeyine bak ya.
Cash out'ta yakalarız aynen.
hallederiz.
They really hit the tarmac,
Bak bak balyozluğa bak bak.
Bomba hala orada şey. Para hala orada.
Aslında cash out'a götürsünler. Cash out'ta mı indirsek onları?
D'ye giderler diye düşünüyorum.
Olur. Lan atlayamadık onu.
Önümde şu anda.
Aldı gidiyor.
D'ye gidiyor değil mi?
Aynen.
Evet. Bir patlattım onu. Ben gittim oradayım.
Geliyorum.
Bırak cash out'u yapsın. Bek.
Yaptı.
Yaptı mı? Yok daha yapmadı. Heh.
Yaptı, koydu kasayı.
Yaptı.
Bulu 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 bulu. Koş koş koş. Sağdan geliyor.
Düşürdüm aşağı kasayı.
Tamam, geliyoruz.
Cash out'u yap bakalım.
Asansörü aldım aşağı.
Ya yemin ederim ben zehir atın yanına.
Vallahi
Zehir atın, yaklaşmasınlar. Varsa.
asansörün içindeyiz abi. <laughs> Oğlum çok güzel lan yerimiz. <laughs>
Aynen. Arka arkaya iki kalkan koydum kapıya.
Bir tane de buraya koyayım ben. Böyle koyayım.
Kapının önüne yanıcı atıyorum.
Lan kendini yaktın.
Aha. Kendimi yaktım tüh.
Neyse.
Adam kapının önünde kırmışlar kapıyı. Ne kadar yanıyormuş ya o.
Bayağı yakıyor kanka.
Ananızı avrat. Çatıda sizi bekliyorlar.
<laughs> Gösterme
Kapının önünde
Gel,
Serhat.
adam gelmeye çalışıyor.
bak, geliyorlar size. Dikkatli olun.
O duvarı da yıksana.
Önünde, önünde Ahmet.
Abi bu silah pompalı. Oo.
Şeyler fırlatmaya başladılar.
Aynen öyle. Tepeden geldi.
Hiçbir şey olduğu yok. Gel çatımızda.
İndirdim tepedekini.
Ha güzel. Ben balyozcuyum kanka, bir şey yapamam ona.
Tamam tamam tamam. Sorun değil.
Girdi içeriye.
İçeri indi. Kaldır beni.
Onu.
<laughs> Cash out yaptık mı? Geldi Serhat.
Gelmiş. O da tamam.
Attım bir Q ona.
Geliyor adam size doğru. Geldi gel.
Yanıyor adam.
Helal be. Helal be.
İşte bu.
İşte bu. Hakikat bu. Çıtır insanı ver.